Hazır Halloween ruhunu iliklerimize kadar hissettiğimiz şu günlerde sinema tarihinin en fiyakalı delirme sahnelerine hazır mısınız arkadaşlar? Kankamla delirmeceler kıvamında muazzam bir Retroville bölümü yapmaya çalıştım. Umarım keyif alırsınız. Retroville'den herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Bu hafta kemiksiz bir biçimde sinema tarihinin en keyifli, böyle izlemekten en çok haz duyduğumuz türden delirme sahnelerine tanıklık edeceğiz ama yanlış anlaşılmasın, şu ayrımı bir yapalım. Sinemanın en fiyakalı, en kallavi delilerinden bahsetmeyeceğiz. Burada amacımız en iyi delirme sahneleri. Yani nacizane benim aslında ilk elden aklıma gelen en net delirme sahnelerini sizler için bir secere halinde ortaya koymak istedim. Tabii ki pek çoğunuzun aklına yine burada listede bulunanlardan çok daha muazzam ki benim gözümden kaçmış olan delirme sahneleri gelecektir ama ben yine de ilk elden dilim döndüğünce sinema tarihinin en etkili delirme sahnelerini burada listeye dökmek istiyorum. E, delirmek denince zaten bir cinnet halinden bahsedince The Shining hiç kuşkusuz aklımıza gelen ilk filmlerden biri. Zaten Jack Torrance karakterine hayat veren, onu ete kemiğe büründüren Jack Nicholson'ın delilik halinin gündelik hayatına bile yansıma biçimine baktığımızda bu sahne bizim için farklı bir değer kazanıyor hiç kuşkusuz. Stanley Kubrick'in spontane süreç yönetimi oyunculara sirayet eden bir gerilim yaratmıştır burada. Jack Nicholson'ın zaten kötü ekilmiş tohumu ve Jack Torrance'ın kırılgan deliliği burada tıkanma, tükenmişlik sendromu, başarısızlık hissiyatı ve alkolizmi bir araya getirerek onları bir blenderda böyle diye birbirine sokuşturarak manyak bir delirme sahnesi çıkarır hiç kuşkusuz. Özetleyecek olursak Amerikan rüyasının çürük bir versiyonu olan Torrance üretken olmayı erillik ve değerlerle eşitlemiş olmanın acısını çekmektedir burada ve bu acı da son tahlilde Sherry'e saldırarak patlamaya yarışır ve orada "Here is Johnny" diyerek, bu arada bu sahne tamamen spontane bir sahnedir. Yani The Tonight Show starring Johnny Carson'a bir gönderme yapmıştır burada. Yani bütün bastırmış olduğu bu yıkıklığı tamamıyla perdeye, seyirciye doğru kusmuş olduğu muhteşem bir delilik hali vardır. Jack Torrance'ın deliliği listedeki diğer delilikler, delirme halleri açısından da bize ipucu verebilir. Ondan sonra rahatlıkla şu niye yoktu, bu niye yoktu diye çemkirebilirsiniz yani. E bir diğer delirme sahnesi dediğimizde hiç kuşkusuz American Psycho filminde Patrick Bateman'ı anmamak olmaz. Buradaki delirme zaten listedeki favorimdir çünkü kardeşim Jared Leto burada katledilen kişidir. Ama hadi şimdi nefret söylemini bir kenara bırakayım diyorum. Olaydan çok fazla kopmayacağım. Tüketim kültürünün laboratuvar ortamında semiren steril bir yuppidir aslında Patrick Bateman karakteri. Kişisel değil de tamamen sistemik bir deliliğin dağlarında gezinmektedir. Özellikle filmin en önemli açılımlarından biri hiç kuşkusuz Huey Lewis ve The News eşliğinde Paul'u baltayla parçalamış olduğu bu sahnedir. Bateman sahneyi bir sunum gibi hazırlar adeta ve Alan karakteri de Bateman'ın nefret etmiş olduğu ve aynı zamanda da temsil etmiş olduğu her şeyin ete kemiğe bürünmüş halidir. Yani bastırılmış kimlik krizinin sonucu bir nevi Bateman'ın kendi personasını yıkması şeklinde, Allah Allah! Böyle bir resitalle sahnede sunulmaktadır bizlere. Kesinlikle delirme denince bu kadar temiz, bu kadar steril bir delirmeyi her yerde bulabilmek elbette ki mümkün değil. Joaquin Phoenix'in, Joaquin Phoenix'in ya da kısacası Phoenix'in Joker'deki delirmesi ritmik anlamda sağlıklı bir delirme vardır burada. Arthur karakterinin temel sağlıksız nörolojisi düşünüldüğünde bu kadar kemiksiz bir delirmenin haritasını çizseniz ancak bu kadar güzel olabilirdi. Yani Arthur zaten her an havaya uçmaya hazır bir dinamit lokumu gibidir. İzleyici olarak cilt kızartan bir kaşıntı eşliğinde onun tam olarak nerede delireceğini bekleriz. Tabi bazı emareler gösterir. Özellikle o otobüs sahnesi bir çatlaktır. O çatlaktan içeri metrodaki tepki sahnesi, işlediği cinayetleri bir tepki sahnesi olarak düşünebiliriz. Her gün kendisini zorbalayan Randall'ı katletmesi ve nihayetinde de programına çıkmış olduğu Murray'nin de canını alarak kendisini tüketen ve tekmeleyen insanlardan intikamı böyle serzenişli bir sembolizm eşliğinde almasını bilir sevgili Arthur karakterimiz. Hemen devam ediyoruz. Bazı güzel delirmelerin Stanley Kubrick filmlerinde çıkması hiç de tesadüf falan değil. Çünkü süreç yönetimi insanları o kadar <laughs> delirtiyor ki. Yani gerçek bir delilik hali sergilediğini düşünüyorum oyuncuların. Full Metal Jacket'te tabii ki Vincent D'Onofrio'nun canlandırmış olduğu Private Pyle karakteri de, ki biliyorsunuz kendisi Çavuş Hartman'ın gözdesidir ve her dakika Hartman tarafından zorbalanır. Bu kadar zorbalanmış bir karakterin bir anda ölüm makinesine dönüşme, anlık bir hırstan ve dışlanmışlıktan sonra kendi bendini garip bir biçimde aşma ve sonunda da bu aşkınlıkla, bu fışkınlıkla bir şekilde baş edemeyip önce Çavuş Hartman'ı sonra da kendisinin canını almış olduğu efsanevi tuvalet sahnesi ve Vincent D'Onofrio'nun o böyle delicil delicil matkap gibi bakışlarıyla şahlanan gerilimiyle birlikte bu sahneyi de buraya onur konuğu olarak konumlandırmak gerektiğini düşündüm. There Will Be Blood'a geldiğimizde Daniel Day-Lewis'in hipnotik performansının ürünü olan Daniel Plainview önce hırsın sonra da kontrolsüz deliliğin bir portresi olarak sunulur bize. Kapitalizmin ve sermayenin sureti olarak görebileceğimiz Daniel karakterinin bütün insani halleri aslında bir delilik portresidir. Fakat burada en büyük yıkımlardan biri hiç kuşkusuz ruhani zıttı olan Eli Sunday ile bitmek bilmeyen kavgasını Eli'nin kafasına indirmiş olduğu kallavi bir lobutla sona erdirmesidir. Yani bu sahnede biz neyi görürüz? Kapitalizm hem tanrı kavramını yani etiği hem de vicdanı bir şekilde burada öldürmüş olur. Maneviyat ile sermaye çatışmasının vücut bulduğu bu sahnede elbette ki sermaye kanlı elleriyle bir can daha almıştır. Adeta üçüncü sayfa haberi gibi. Devam ediyoruz. Delilik dendiğinde ve deliliğin coşkunluğu dendiğinde Tony Montana'dan bahsetmemek olmaz. Zaten Al Pacino'nun özellikle yetmişlerde ve seksenlerde bu tarz karakterleri canlandırırken ki bu aşkın enerjisini en net biçimde Tony Montana'da görürüz. Şöyle söyleyelim, kısa özetleyelim bunu. En agresif delirme sahnelerinden biridir. Yani tanrı kompleksi duvara çarpınca gelen o patlama sesi gibidir. Filmde özellikle finaldeki malikane baskını Tony Montana için ilahi bir sınav gibidir kendi açıklamasına göre. Say hello to my little friend diyerek narsizm fırtınasına kapılmış olduğu bu sahnenin sonuna doğru kevgire dönerken bile geri adım atmaz. Çünkü o zaten artık ölümsüzdür. Tıpkı Tony Montana'nın ve Al Pacino'nun sinema sahnesinde ölümsüz olması gibi. Bre bre bre. Gelelim yine güzel bir delirme anına. Jake Gyllenhaal kesinlikle delirmeler konusunda parmakla gösterilmesi gereken bir oyuncu. Ama Nightcrawler'daki delirmesini, o ayna karşısındaki delirmesini ayrı bir değerlendirmek lazım. Bu filmde Lou'nun başarı takıntısı onu duygusuz, manipülatif, amaç odaklı bir yavşak haline getirmiştir adeta. Yani sıfır duygusal zeka ile aşkın bir stratejik zekanın dengesizliği arasında savrulur kendisi. Ben kimim sorusuna net bir cevap bulamayan Lou'nun psikopatisinin patlama alanında elbette tuvalet aynasıdır. Yani bu aynaya bakan kişi bir insan mıdır yoksa robotik kodlamaları hata vermiş, duygudan yoksun bir manyak, bir sosyopat mıdır sorusunu bir kere daha izleyiciye sordurur kendisi. Hız kesmeden devam edelim. Nicolas Cage'den bahsedecek olursak zaten münferit delirmeleri var ve bana göre bütün delirmeleri de iyi performans olsun, kötü performans olsun her zaman farklı bir tada, farklı bir lezzete sahiptir. Yani sürekli olarak Cageismus delirmesi yaşıyor kendisi sinemada. Mom and Dad'deki o böyle light delirmeler bile fazlasıyla eğlenceliydi ama işi suyunu çıkartmadan değerlendirecek olursak hiç kuşkusuz Mandy filmindeki o meşhur tuvalette delirmiş olduğu sahne kendisinin çizmiş olduğu modern sinemada deliliğin ritüel haline dönüşmesinin en saf örneklerinden biridir diyebiliriz. Yani Red karakterinin kız arkadaşı olan Mandy bir tarikat tarafından öldürüldüğünde Red'in benliği ister istemez ikiye ayrılır. Aslında bu tuvalet sahnesi tam bu ayrımın gerçekleştiği noktadır ve bir delilikten ziyade aslında alegorik bir yeniden doğumu, eski benliğin tamamen ölüp de yeniden canlanan bir Red karakterinin spotunu yakmaktadır bizlere. Şimdi sinemanın tabi bir diğer delisi de Mel Gibson, o cavcaklı cavcaklı bakışlarıyla her an delirmenin eşiğinde olan karakterler, böyle depresif power ballad kıvamında böyle ateşi tuttuğunuz anda parlayacak karakterlere imza atmıştır kendisi çokça. Tabii ki Lethal Weapon'daki Martin Riggs karakteri bambaşka bir noktadır. Ya fazla tiyatraldır zaten delilik konusunda ve aslında çokça delirme anı vardır. Fakat özellikle o hani ben blöf yapmıyorum ayağına tabancayı çenesine <laughs> dayamış olduğu sahne, hani böyle vay ulan Martin Riggs abimiz ne kadar da şaklı adammış diye böyle gençliğimizde pek bir alkış kopardığımız şoven deliliğin muhteşem malzemesini vermektedir bize. Ama bir delilik için bir kısa tırnak daha açmak istiyorum. Özellikle hani yıllarca böyle kodum mu oturtan karakterlere hayat veren Mel Gibson'ın The Saints filminde bir nevi korkudan delirme, kontrol yitimiyle o aile masasında sinirlerinin tamamen boşandığı sahneyi de şöyle bir dokundurarak, böyle bir kenarından değdirerek devam etmek istiyorum. Jim Carrey de deliliğin dağlarında gezinen, her an böyle karakter parçalanması yaşamaya müsait karakterlere çoklukla hayat vermiştir. Tabii ki Cable Guy'daki delirmeleri zırtlaktır. Yani çok böyle zaten adamın yapısı deli diyebilirsiniz. Şimdi yirmi üç diyecektir pek çok kişi ama yirmi üç dediğim gibi bir delirme halini çok görmüyoruz. Zaten karakterin adım adım deliliğe doğru gittiği, yani bir süreç filmi aslında yirmi üç ama bir sahne olarak bakacak olursak yine Mandy filminde Nicolas Cage'in yaşamış olduğu bilinç ayrımının daha parodik bir hali olarak Me, Myself and Irene filmindeki karakter değişimini görebiliriz. Yani o dakikaya kadar yakın çevresi tarafından ciddiye alınmayan, sürekli olarak zorbalanan, efendime söyleyeyim hakkı çokça yenen ve yok sayılan Charlie karakterinin nihayetinde alışveriş merkezinde kafayı yemesi sonucu ortaya çıkan alter karakter olan Hank'in terör estirdiği bir dünyaya açılan kapıdır aslında burası. Aşırı Jim Carrey mimikleriyle kendimizden geçtiğimiz bir delirme anı söz konusudur burada. Tabii benzer delilik aslında Truman Show'da biraz daha kırılmavari yaşanır. Özellikle karısıyla evde tartışmış olduğu sahnede tamamen yıkımın eşiğine doğru giden bir adamın, bütün düzeneğin kendi üzerine doğru kurulduğunu düşünen bir adamın kaçış çığlıklarını, yardım çığlıklarını duyduğumuz bir başka delirmesi de mümkündür. Yani delirme konusunda Jim Carrey ideal bir aday kesinlikle. Hemen devam edelim. Gary Oldman'ın Leon the Professional'daki aslında bir delilik anı diyebilir miyiz emin değilim. Yani Stansfield karakteri de film boyunca delidir zaten yeterince. Yani kontrollü bir narsizmin ürünü, muhteşem bir karakter vardır burada. Ya bana göre sinema tarihinin en zarif ruh hastası hiç kuşkusuz Stansfield diyebiliriz. Bildiğiniz üzere kendisi zaten devletin karanlık yüzünü temsil eder. Özellikle o tanrı hapı denen hapı kıtlattıktan sonraki kendinden geçmesi farklı bir delilik penceresi açar bize. Ama bu delilik penceresinden atladığı kısım hiç kuşkusuz everyone diyerek bizlere çemkirdiği, daha doğrusu ekibindeki birine çemkirdiği sahnedir. Burada deliliğin en şeffaf halini görmemizi sağlar kendisi Gary Oldman suretinde diyoruz. Toni Collette'in Hereditary filmindeki delirme sahnesine geldiğimizde o yemek masasında, bu delirmelerin de büyük çoğunluğu ne yazık ki yemek masasında vuku buluyor. Gerçekten tatsız olaylar ama Hereditary'de Toni Collette'in oynamış olduğu Annie karakterinin kırılması katartik açıdan da izleyiciyi zorlamaktadır. Yani bastırılmış yas ve aynı şekilde bastırılmış suçluluk duygusunun patlama anı vardır burada. Sinema tarihinin hiç kuşkusuz en gerçekçi, en yürekleri titreten monologlarından birine imza atmıştır Annie karakteri ve film boyunca rasyonel kalmak için çalışan karakterimizin acı farkındalığının yine acı bir tezahürü vardır burada da. Ben böyle birazcık daha parodik sulardan ilerlemek istiyorum. Evil Dead filminden Ash Williams'ın delirmesi. Özellikle Evil Dead ikiden bahsediyorum tabii ki. Meşhur kabinde her şeyin kontrolden çıktığı o anda işte ne bileyim orada geyik kellesinin konuşması, Ash'in elinin kötü ruh tarafından ele geçirilmesi falandır filandır. Yani temel olarak her şeyin insanı delirtmek için mekanize bir hale geldiği bir ortamda Ash Williams'ın delirmesi, o yüzündeki bir avuç kanla delirmesi en azından ikonik anlamda sinema tarihinin en eğlenceli delirmelerinden birine kapı açmaktadır. Bir diğer delirme çok kısa bir delirme anı aslında ama Batman'de Michael Caine'in Batman'inden bahsediyorum. Bruce Wayne'in Joker'le karşılaşmış olduğu an, tabii ki bu kısa bir gözdağından ibarettir. Daha sonrasında Michael Bay bunu bir parodi malzemesi haline dönüştürecek ve buraya bol göndermeli olarak Birdman'de de belli bir delirme yaşayacaktır. Diğer taraftan animasyon filmlerindeki delirmeler içerisinde hiç kuşkusuz Shrek üçte Shrek'in o meşhur delirmesi, yani her şeyin kontrolden çıktığı, Shrek'in doğum günü partisinin neredeyse bir izdihama dönüştüğü, işte kükresene diyen çocuktan tutun da üç domuzun bütün pastaları yemesine kadar kontrol yitiminin herkesin talep ettiği o Shrek kükremesiyle sonlandığı ve Shrek'in de aslında ben kimim sorusuyla e, kimlik kırılması yaşadığı, hani çok da derin olmasa bile bir kimlik yarılmasını açık ve seçik bir biçimde gözlemleyebildiğimiz bir delirme anı vardır hiç kuşkusuz. Farklı bir delirme türü de Adam Sandler'ın Anger Management filmindeki delirmedir. Yani ben bu filmi özellikle de fragmanı izlediğimde dışarıdan sakin kalmak için uğraşan ve bize de sakin görünen bir adamın aslında ruh ve sinir hastası olması problemiyle yüz yüze kaldığı absürt bir içerik olarak yorumlamıştım. Tabii ki sizin doktorunuz, psikoloğunuz Jack Nicholson gibi bir manyaksa deliliğinize delilik katmak gibi bir opsiyonunuz olacaktır hiç kuşkusuz. Zaten evet, Adam Sandler genellikle pek başarılı delirmelere imza atamaz. Onda böyle bir Jim Carrey kumaşı yoktur delirme konusunda ama çok iyi anırır kendisi. Burada ise Anger Management'ta deliliğin dağlarında gezinmenin sessiz çığlığı gibidir adeta. Oh, sessiz çığlık falan deyince çok böyle entelektüel bir şeymiş gibi gözüktü. Öyle hebelep höbelep bir şeydir diyorum. Çok da fazla uzatmak istemiyorum ama finali de Falling Down'la yapmak istiyorum. Evet, böyle bağıra çağıra cangır cıngır bir delirme yoktur burada. Michael Douglas'ın ete kemiğe büründürmüş olduğu Defense karakterinin aslında çok basit bir talebinin yerine gelmemesi <laughs> sonucunda ortalığı ateşe bulayacak kadar çıldırması. Yani sakin kalmak için ve formal yaşama ayak uydurmak için çaba sarf eden bir adamın artık bu formalliğin saçmalıklarına bir isyanı vardır burada. Bunu aslında hepimiz her gün yaşıyoruz arkadaşlar. Böyle bankalarla alakalı ya da bize yapılmayan ödemelerle alakalı bir şikayet telefonu açtığımızda karşımızdaki kişi sizin için talep oluştururum der ve talep oluşturmak dışında da hiç bok yapmaz ve işleriniz aylarca çözülmez ya. İşte Defense karakteri burada hiçbir işe yaramayan ve sürekli olarak sistemi mağdur etmek üzerine kurulmuş bir yapıya adeta kafa göz dalmayı aklına koyar. Bu bakımdan hani bir beyaz Yakalının formal dünyadan almış olduğu intikam gibi basit bir şekilde değerlendirilemeyecek bir ağırlığı vardır aslında buradaki delirmenin. Ya hepimiz gündelik hayatımızda bu delirmenin eşiğinde yaşıyoruz. İşte evinize yemek söylediğinizde eksik gelen yemek için bunu yaşayabiliyorsun. Sokakta hakkın yendiğinde yaşıyorsun. Paran bankamatikte kaldığında yaşıyorsun. Yani ya süreci yönetemeyen ve size yardımcı olmak için inisiyatif almayı reddeden insanların dünyasında sağlıklı kalamamanın portresidir aslında D-Fens karakterinin de portresi. Evet arkadaşlar, şimdi diyeceksiniz pek çoğunuz ya Taxi Driver'daki Robert De Niro nerede falan filan diye. Dediğim gibi süreç odaklı delirmelerden bahsetmiyorum ama süreç odaklı delirmelere dair de belli bir video yapacağım. Burada amacımız delirme anlarıydı. Kesinlikle dediğim gibi daha iyi delirme anları vardır ve bu Halloween'in, bu Cadılar Bayramı'nın yüzü suyu hürmetine ikinci bir içerik olarak bunu da şuraya iliştirmek istedim. Tabii ki sizlerin de en fiyakalı deliren karakterlere dair önerilerinizle, gözden kaçanları gözümüze sokmanızla birlikte çeşitlenecek, zenginleşecek bir liste olduğuna inanıyorum. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve herkese Happy Halloween diyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.